Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi sizlere atyarışı.com'un birlikte kazan kampanyasından bahsedeceğim. Arkadaşlar bu kampanyada atyarışı.com'a davet ettiğiniz her kişi için 50 TL, hem siz hem de davet ettiğiniz 50'şer TL kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu kazandığınız 50 TL'ye bahis alarak, yani çevrim yaparak bu paranızı çekebilirsiniz. Birazdan sizlere nasıl yapacağınızı da zaten göstereceğim. Kampanyanın koşulları gördüğünüz gibi yazıyor zaten. Atyarışı.com ile birlikte kazan. Arkadaşına atyarışı.com'lu yap. Hem sana hem arkadaşına anında 50 TL hediye. Burada gördüğünüz gibi yazıyor zaten. Kampanyanın bitiş tarihi 31 Aralık 2024'e kadar, yani sene sonuna kadar bu kampanya devam ediyor. Her davet ettiğiniz kişiden 50 TL puan kazanıyorsunuz. Bu puanı da bahis alarak çevirebiliyorsunuz. Bahis nasıl alacağınızı ben zaten hipodrom.com videosunda, o kampanya videosunda da göstermiştim. Tekrardan üzerinden kısa bir şekilde geçeceğim. Yapmamız gerekenler çok basit arkadaşlar. Sizlere verdiğim linkten üye olacaksınız. Sonrasında bahis alacaksınız ve bu bahisinizde kazandığınız tutarı banka hesabınıza çekeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde kazanç elde etmiş olacaksınız. Ardından çevrenizdeki kişileri de davet ederek para kazanacaksınız arkadaşlar. Kısaca mantık bu şekilde. Kampanya koşulları uzun uzadıya ben bahsetmek istemiyorum ama önemli konulardan bahsedeceğim. 50 TL çekilemez puan bakiyesi kazanabileceğiniz bir kampanya bu. Çekemiyorsunuz ancak bahis aldıktan sonra kazanıp bu parayı çekiyorsunuz. Davet edilen ve üyelik gerçekleştiren bir kişiden sadece bir defa kazanım elde edilir. Ve atyarışı.com para çekme işlemi anında banka hesabınıza nakit olarak aktarabilirsiniz. Dediğim gibi anında düşüyor para. Eğer kazanırsanız bu parayı çekiyorsunuz. Şimdi sizlere hangi adımları izleyeceğimizden bahsedeceğim. Nasıl çevrim yapacağımızdan bahsedeceğim. Dilerseniz uygulamaya geçelim. Uygulamadan hemen hızlı ve kısa bir şekilde anlatalım. Mesela arkadaşlar burada bahis yap seçeneğine geldiğimizde şu an mesela 2 dakika sonra bir koşu var. Buradan arkadaşlar öncelikle yapmamız gereken ganyan seçeneğini seçmek. Muhtemelen size farklı bir şey yazacaktır. Ganyan seçeneğini seçeceksiniz. Buradan tamama tıkladınız. 2 dakika kaldı arkadaşlar maçın başlamasına. Birazdan oranlar kapanacaktır. Genelde bu oranlar değişiyor. Hızlı bir şekilde değişiyor.
Mesela 20 dakika önce oranlar bundan farklıdır. Siz de son dakikalarda oranlarınızı almanızda fayda var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1, 4, 5, 6 ve 8 numaralı atlar 4 tane hatta 5 tane at yarışacak bu koşuda. Oranlar sağda gördüğünüz gibi 6.80, 7.65 oldu. Dediğim gibi hızlı bir şekilde değişiyor. Son bir dakika kaldı. Oranlar burada yazıyor arkadaşlar. Ona göre bahisinizi alabilirsiniz arkadaşlar. 50 TL bonusunuz var. Zaten ben bunu Hipodrom videosunda anlatmıştım. Hipodrom.com'un kampanyasını anlattığım videoda anlatmıştım detaylı bir şekilde. Üzerinden tekrardan hızlı bir şekilde geçeceğim. Arkadaşlar mesela bütün paranızı atıyorum 1.30'luk orana bastınız ama diğer atlardan herhangi biri geldi. Paranız boşa gitmiş olur. Ancak 5 tane at var. Her birine 10'ar TL ayırdığınızı düşünelim. 10 10 10. Mesela alttaki geldi, 14 TL kazandınız. Çok bir şey 14 TL gelmiş oldu. Çok iyi bir kazanç değil ama 5. atın geldiğini varsayıyorum. 96,5 TL olmuş olabilir arkadaşlar. Ya da buraya 20 TL, buraya 5 TL, 6 TL, 5 TL, kalan 10-15 TL gibi farklı şekilde düşük oranlara yüksek bahis alıp yüksek oranlara düşük bahis alabilirsiniz. Bu da bir taktik arkadaşlar. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Gene merak ettiğiniz herhangi bir soru olursa açıklama ve yorumlar kısmına bıraktığım linklerden Telegram kanalıma gelip sohbet grubunda bana merak ettiğiniz yerleri sorabilirsiniz. Kampanyalar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kampanyaların hızlı bir şekilde devam etmesini sağlamanız için videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.